Bir esnaf kardeşim var, kaportacı. Motor sevdalısı bir adam. Bak motorcuları eleştirmiyorum. Yani çok kullanmış bir adam olduğum için nasıl bir zevk olduğunu biliyorum. Yazın o rüzgarın pöfür pöfür yüzüne vurması falan harika bir lezzet. Fakat bir sürat motoru falan asla kullanmam. Oğluma da izin vermem. Bu kardeşim motora öyle bir bağımlı ki aracı da var. 2 tane motor almış. Biri ağır slow motion gidiyor. Biri hızlı. Hocam diyor hızlı motoru da aldım diyor. Hanımla biraz tartışmalar yaşıyoruz arada diyor bu motor konusunda. Hızlı motoru aldım. Adetimdir hocam. Motora binip çıktığımda 7 ayetel kürsi bitirmeden kontağı açmam. Allah'a şükürler olsun bugüne kadar tek kazam yoktur. 7 ayetel kürsiyi bitiririm kontağı açarım diyor. Bir gün ne oldu? Aceleyle çıktım evden diyor, unuttum. Bursa'ya gidiyorum. O dağa çıkıyorum. Bursa'da dağa çıkarken aklıma geldi ki evden çıkarken ayetel kürsi okumayı unuttum. Hemen Eûzü Besmele çektim. Başladım ayetel kürsüye. Yarısına geldim. Tak. Uçurumun kenarında motor takla attı. Sürünmeye başladım. Allah beni tutmasa diyor uçurumdan aşağı düşeceğim hocam. Durur durmaz aklıma gelen ilk şey şuydu. Ayetel Kürsi'yi de bitiremedik ya. Bitirseydim bu kaza olmayacaktı. Aklına ilk gelen şey bu. Sonra sonra bir iki hafta sonra aklıma geldi. Hanım bana bir beddua etmişti. Kardeşler bak beddua deyip geçme. Öyle hiç umursamadığın, bundan ne olur ya, bunun bedduasından ne olur ya falan dediğin beddua var ya. Gün gelir döner dolaşır seni bulur. Eğer haklıysa o tutar. Hanım bana beddua etti hocam. Dedim ne dedi? Yüzüme, ikinci motoru aldım hocam, yüzüme karşı şunu söyledi. Allah motorunu paramparça yapsın, sana bir şey olmasın. Bak bedduayı görüyor musun kardeş? Merhametli bir kadınmış bak. Paramparça yapsın, senin de bacağın kolun kırılsın dese o da gidecek. Ama merhametli bir kadın, kocasını da seviyor. Kolu bacağı kırılsa kim bakacak bu adama? Yine kadın bakacak. Olay kadına patlayacak. Akıllı bir kadın. Hem merhametli hem zeki. Dolayısıyla sadece mala gelsin diyor bak. Cana gelmesin diyor. Bedduayı bu şekilde yapmış. Aklıma geldi hocam. Benim jeton biraz geç düşer diyor. Aklıma geldi hemen koştura koştura. İşi bıraktım hanıma gittim. Hatun bak sen bana beddua ettin. Ben hayatımda kaza yapmamış bir adamım. Sen bana beddua ettin. Senin bedduan sebebiyle Allah bana Ayetel Kürsi'yi unutturdu. Bak Allah belki Ayetel Kürsi'yi okumuş olsaydı yine koruyacaktı. O taklayı atmayacaktı. Kazayı yapmayacaktı. Ama Ayetel Kürsi okuyamasın diye unutkanlık verir. Unutturur. O musibet başına gelecek ya. Allah bana Ayetel Kürsi'yi okumayı unutturdu. Ve ben kaza yaptım. Çok şükür üstünde çizik yoktur. Ama motorum da pert oldu. Yazık değil mi hatun, 200 binlik motor gitti. Memnun musun? 200 bin bizim cebimizden gitti hatun. Mutlu musun? Ya bey tabii ki mutlu değilim. Huzursuzum ama sen de yani zaten bir tane motorum var. İkinciyi niye alıyorsun? Bu israf değil midir? O da oradan bana baskın geldi hocam diyor.
Beddua deyip geçme. Haklıysa bak dinden uzak bir adam düşün mesela. İslam'dan uzak. 5 vakit namaz kılmıyor. Cumadan cumaya gidiyor. Fakat adama zulmettin. Hakkına girdin. Bu adam sana beddua ederse hakkına girilmiş bir adam olduğundan bedduası tutar. Allah namaz kılıyor mu kılmıyor mu bakmaz. Haklıysa bedduasını tutturur. Bu yüzden sen zulmetmeyeceksin. Kimsenin hakkına girmeyeceksin kardeşim.